Amcacığım, nasıl vatandaşın durumu, nasıl memleketimizin gidişatı amcacığım, bunları soruyoruz.
Ya memlekette de biraz fiyat pahalılığı var işte. Memleket herkesin arabası var, helal olsun, gözümüz yok ama münkür gelmesinler. Zaten dünyada en güzel yaşayan Türkiye'miz. Savaş yok, kavga yok, öteberi cennette.
Savaş yok diyorsun, iki gün önce bomba patladı ülkede.
Onu kim patlattı? Amerika değil mi?
Teröristler. Ya babam saf, saf mısınız ya?
Türkiye düzgün gidiyor.
Ne Amerika'sı patlattı ya?
Ne? Nasıl? Kim patlattı?
Kim patlattı?
Kim patlattı? Oranın parmağı var.
Git ya, bilme, bilip bilmeden konuşuyorsunuz ya.
Neyi bilmeden konuşuyor?
Amerika, her şey Amerika.
Ha bizim adamlar patlattı.
Ağzımıza sıçtı, Amerika sıçtı diyorsunuz ya.
Tabii ne yapacak?
He.
Tamam.
Evet, güllük gülistanlık.
Niye Türkiye en güzel, niye Türkiye'de yaşamak?
Yaşamak dur.
Bir konuşsun amcam.
En güzel Türkiye'de yaşamak rahatlık var.
Allah Allah.
Savaş yok.
Millet ekmek alamıyor ya. Sen ne diyorsun ya?
Ne alamayırız?
He, ne diyorsun sen?
Sen de alamıyorsa sen başkası versin sana.
Olur, ben başka mikrofon tutayım değil mi?
Ama müdahale etme bana. Niye müdahale ediyor?
Niye doğruyu doğru konuş?
Ben gideyim ondan sonra sen konuş.
He. Hayır, ortak mı
Tamam.
Olur mu efendim?
konuşabilir miyiz?
Tabii buyurun
He,
Ben gideyim ondan sonra
konuşabilirsiniz.
yok konuşuruz.
konuş.
Buyurun konuşalım.
En güzel Türkiye'ymiş.
Konuş ya sen tamam.
Gitsinler.
Buyurun siz iki de ikisi birden gitti. <laughs> Gel amca gel, ikisi gitti.
Bir koli yumurta alamıyor, sen de kendi kendine güzel konuşuyorsun.
Evet. Gel amca gel, amca git, abi gitti zaten.
Allah Allah. Ya müdahale etmeyecek. Ben bittikten sonra konuşsun ya.
Evet. Tabii herkes kendi görüşünü anlatsın.
Tabii kendi görüşünü anlatacak.
Buyurun.
Ya şimdi helal olsun bak. Kadınlarımız hep ciplere, sıfır arabalara biniyor. Gözümüz yok, helal olsun ama münkür gelmesin. Ne var? Bedava vermiyorlar arabaları.
Evet.
Herkesin evde kaç kişi var? Beş kişi. Beşinin de arabası var.
Evet.
Herkeste telefon var bak.
Her vatandaşın ailesinin bütün fertlerinde araba var mı diyorsunuz?
Var, evet, var. Git inan ki adam parkta bekçi arabası var.
Evet. Ben kendi ailemden örnek vereyim.
Te ha.
İki işte eşim var, bir çocuk, bir bizde, bende araba var.
Tamam.
Ben, eşimde yok araba mesela.
Tamam. Onu, onu da alırsın. Ehliyet alsın, ona da alırsın bak ha.
Var, ehliyeti de var.
Şimdi telefon mesela. Kendinde var, çocuğunda var, torununda var, gelin. Ama bu telefonları bedava vermiyorlar ama. Hep parayla.
Ben sana katılıyorum.
Akşam. Akşama kadar giderken telefonla konuşuyor. Kızım diyorum ben bazı rast gelin veyahut oğlum.
Evet.
Ya giderken konuşma. Ya kafayı direğe vurursun veyahut arabaya vurursun. Amerika'da telefonla konuşarak gitti. Kadın denize düştü.
Evet. Yaşam standartlarımız yüksek diyorsunuz yani.
Ya yüksek efendim. Bak bu yaşam şeylerine münkür gelen kötü gün görer. Ben onu diyorum.
Evet. Çoğu da açız, geçinemiyoruz, evimize ekmek götüremiyoruz diyor.
Kötü gün. Ya inanma, inanma, inan ben.
Çalışmayan aç.
İnan. Niye geçinemiyormuş?
Çalışmayan aç.
Şimdi bizimkiler iş arıyor bak.
Çalışan niye aç olsun?
Gidiyorum ben şimdi ilçeden geliyorum. Masada oturacakmış adam. Maaş gelecekmiş. Adama iş bulmuşlar. Parkta çalış, ben parkta çalışmam diyormuş. E niye? Masa olacakmış. Masada oturacak. Öyle yapar. Yok böyle bir dünya yok.
Evet.
Almanya'da sabah gittiği zaman mesela bizim Türkler gitti oraya. Çamaşırını kendi yıkıyor, kahvaltısını kendi yapıyorlar, hanımını götüremiyor. Sabah geceden götürüyormuş dağda inşaata. Akşam getirip oraya bırakıyorum servis. Bizde öyle değil ki. Otobüsler çok memurlara, polislere, zabıtalara bedava.
Evet.
Nerede böyle bir dünya ya? Böyle bir dünya hiçbir yerde yok aslında.
Evet.
Ya Cenab-ı Allah bundan kötü gün göstermesin. Şimdi adam demiş ki ya kulağından tutarım seni şu dağları dolandırırım demiş. E sen de benden dolanacak değil misin demiş adam. Onun gibi. Şimdi başka bir kötü hükümet gelsin. Onlarla biz de çekeceğiz. Çekmesek bizi ayırsala. <laughs> Yok, biz de aynı çekeceğiz.
Evet, önümüzde seçim var. Ne olur dersiniz?
Seçim var. Vallahi inşallah AK Parti kazanır yine. Eğer ki kazanamazsın, şey dur, İHA'lar durdururlar. Arabaları durdururlar. Yatırımlar durdururlar. Bir zaman ne dedi Amerika Demirel'e? Sen bisküvit fabrikası, makarna fabrikası yap. Eskişehir tarafına gitmişsindir sen. Nere memleket bilmiyorum. Sen İç Anadolu'ya benziyorsun. Makineyi ben vereceğim sana dedi. Kıbrıs Savaşı'nda ne dedi? Benim silahlarımı kullanma dedi. Ama şimdi kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Sen ol mesela. Sen kendin yetiştir kendi evin şeyini. Başkasına müdahale olma. Sen güzel yaşarsın. Hemen başkasına müdahale olduğun zaman ne yapacak? Hemen sana kızdığı zaman keser onu.
Evet.
Biz böyle yaşamamız lazım.
Ve vatandaşın yarısı da memnun değil durumdan.
Ya şimdi kardeşlik. Ben eski yaşadım. Ben yetmiş altı yaşımdayım bak.
Maşallah.
Mazot bulamadım. Traktör aldım yetmiş beş senesinde. Kuyruğa girerdik mazuta. Alamazdık, yolda kalırdım. beş yüz liraydı bir varil mazot. beş yüz lira da tabancadan rüşvet verirdik. Ondan biraz koyduracağım mazot. Ama şimdi her bir şey alabiliyorsun ya. Benzini her ne istersen alıyorsun.
Alım gücü var mı peki?
Ya alım gücü o var. Şimdi
Yani mazotun litresi otuzlara dayandı şu anda.
tamam. Şimdi arabayı adamlar kuyruğa giriyor mazot almaya, para vermeye. Markete gir, para vermeye kuyruğa giriyorlar. Nereden geliyor bu para? O zaman oraya gidin, herkeste var. Millet geçmişi görmediği için, bilmediği için onun için değişik yerler arıyor. İnşallah bundan kötü gün göstermez Allah bize.
Evet.
Anlaşıldı mı? Oldu efendim.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler, iyi şey.
Sağ olun.
Sen memleketi söylemedin ama.
Teşekkürler. Tokat. Tokat diyeyim, Tokat.
Tokat, ha tamam.
Aha. Abimiz gülüyor. Buradan abiye dönelim. Teşekkür ederiz.
Ben yaptım Sinan.
Niye berbat?
Ekonomi berbat.
Evet. E biraz önce röportaj yaptık.
Ne diyeyim?
Herkesin altında araba var dedi amcamız.
Hani benim yok.
Bütün kadınlarımız jiplere biniyor dedi hatta.
Hani onlar belli bir tarafta olanlar biniyor.
Evet, yok mu jipiniz?
Yok, nerede oyuncak bile yok. İyi günler.
Niye kötü ablacığım? Buyurun devam edelim.
Vallahi sormaya hiç gerek yok. Gayet zor durumda insanlar.
Evet, iyi diyeceksiniz sandım. Genelde vatandaşlar, hele yaşlı vatandaşlarımız gayet iyi diyor ekonomiye.
Yok, öyle olur mu? Bak dışarıya çıkıyoruz da çocuğumuza bir şey alamıyoruz.
Evet.
Yani çok zor durumda. Allah yardımcımız olsun.
Ekonomi zorluyor diyorsunuz yani.
Çok, çok. N- Ne yaptık da ne bulduk diyoruz yani bu kadar e, sıkıntıdayız.
Evet. Ne yapmış olabiliriz vatandaş olarak?
E, yapmışızdır yanlışları. Allah da ona göre işte günümüzü gösterdi.
Allah mı gösterdi diyorsunuz?
<laughs> Aklımızı kullansaydık böyle olmazdı.
Evet. Nasıl kullanabilirdik kafamızı peki? Yani vatandaş olarak ne yapabiliriz biz?
Yani özgür iradesi mesela, ona göre seçimini düzgün yapsaydık, demek ki seçimi düzgün yapamadık ki bu hale düştük.
Evet. Seçim AK Parti. Yani AK Parti yönetemiyor mu ülkeyi diyorsunuz?
Yani
Evet. Kim olsa iyi olur peki teyzeciğim size göre?
valla insanlar rahatlatacak kim iyiyse o gelsin yani.
Var mı biri, öyle biri var mı şu an?
Yok öyle birini şu anda bir şey diyemem ama önemli olan insanlar rahat etsin. Bu, bu yani nereye kadar böyle olacak? Nereye kadar? Zam veriliyor maaşlara. Maaştaki zam da diye daha zam gelmeden her şey üç misli zam oluyor.
Evet.
Böyle ol.
Emekli emekli aylığına ve işte asgari ücrete zam gelecek birkaç ay sonra.
Gelse ne yapacak? Gelmesin daha iyi kuzum. Gelmesin daha iyi. Geldiğinde daha fazla şey yapıyor. Zamlanıyor her şey. Zam gelecek diye ortalık iyice karışıyor yani. Ben maaşıma da zam gelmesini isterim. Ortalığın giderine de zam gelmesin. Elektrik, su, doğalgaz. Nereye kadar böyle olacak?
Evet.
Bize bakma, biz çoluk çocuk büyüdü ama yeni yetişen nesil ne olacak? Evlenecek olanlar, yeni okula gidenler. Onlar ne yapacak?
Evet. Allah onlara yardım etsin diyorsun.
Yani Allah yardımcıları olsun çocuklarımızın.
Teşekkür ediyorum teyzeciğim. Sağ olun. YouTube kanalıyız, sosyal medya kanalıyız teyzeciğim biz. Teşekkür ederim.
Yani geçim derdi düşünmekten başka bir şey düşünemez olduk.
Evet.
Eh, markete.
Sorun ekonomi diyorsunuz.
E, tabii ki de markete her gittiğimizde fiyatlar değişmiş oluyor. Yani dört kişilik bir ailenin açlık sınırı sekiz bin yedi bin civarı diye söyleniliyor.
Evet.
Ama asgari ücretimizi biliyoruz.
Evet.
Nasıl geçinsinler?
Asgari ücret altında kalıyor diyorsunuz.
Evet, evet.
Evet, bazı vatandaşlar da sanki sürece alışmış gibi konuşuyor mikrofonlarımıza. Yani alışabildiniz mi zamlara? Yani markete gittiğinizde artık şaşırıyor musunuz gerçekten?
Şaşırıyorum, halen şaşırıyorum. Yani bu kadar artması sizce normal mi?
Evet, vatandaşa soruyoruz.
Yani <laughs> yüzde yüz artar, yüzde iki yüz artar ama bir sene içerisinde neredeyse yüzde dört yüz artan ürünler var.
Evet.
Ama maaşlarımız tabii ki de artışlar oluyor da insanlar buna alışamaz, evet.
Bu kadar değil diyorsun. Peki önümüzde bir seçim var biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılında. Bu koşullar altında ne olur sizce?
Hiçbir fikrim yok.
Yok mu?
<laughs> Gerçekten yok yani. Çıkartamıyorum.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın.